Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle bir kaş serumunu göstermek istiyorum. Bu kaş serumunu ben hemen hemen iki haftadır ya da daha fazladır kullanıyorum. Kesinlikle çok hoşuma gidiyor. Benim kaşlarımda normalde o kadar büyük bir sıkıntı yok ama şuralarda birazcık açılma var. O yüzden şöyle bir, hatta şöyle göstereyim daha net görün diye. Şöyle bir kaş serumu kullanıyorum. Bence işe yaradı. Şuralarımda hafif de olsa, hani iki, iki haftadır ama iki hafta da olsa sanki böyle bir e, ilerleme görüyorum. Şöyle size göstereyim. Da nasıl kullandığımı da göstermek istiyorum. Bu şekilde şöyle fırçanın ucuyla böyle diplerini uyguluyorum. Şöyle kendimi de tam net görmüyorum ama bu şekil. Her gün olmak üzere kullanın arkadaşlar. Emin olun sonucu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Özellikle kaşları seyrek olan insanlar kullanmalı ki kaşlarını daha böyle gür ve e, daha hacimli gözükmesi için. Yani o kadar da hoşuma gidiyor ki böyle taramak için de çok güzel oluyor. Hatta şöyle görmüyorum kendimi. Şöyle gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekil çok güzel oluyor bence. Bu şekil. Ee, size linkleri bırakacağım arkadaşlar. Eğer bakmak isterseniz kesinlikle. Bu arada artık e, bu marka Sephora mağazasında da satılıyor. Sephora mağazasına baktığınızda da görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada videoyu sonlandırdım ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Buralarıma ben sülük tedavisi yaptırmıştım. Hatta şurada da var ama elhamdülillah izi kalmadı, geçti. Şurada da çok az bir şey kaldı ama bu, bu da geçecek. Çok az kaldı. Çünkü kocaman bir yara gibiydi. Onu da söylemek istedim.